Yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra Halil en son Zeynep'le konuşup artık o kişiyi yakalayacağını söyleyecek ve en son Zeynep Merve ile konuştuktan sonra annesinin durumunun kötü olduğunu öğrenecek ve gerçeklerin artık bir an önce ortaya çıkmasını isteyecek. Çünkü annesi hapse giderse orada öleceğini bilecek ve en son gömleğin sahibinin kim olduğunu Zeynep ve Halil konaktakilere sorsa da Gözde bunu inkar edecek ve yeni bölümlerde Halil artık Hakan'la konuşup Zeynep'in telefonunu kimin dinlediğini bulmasını isteyecek. Ve Halil artık Zeynep'le yeni bir plan yapıp kendisine bu oyunu oynayan kişinin kim olduğunu bulmak için harekete geçecek. Ve Songül de en son Gözde kendisini karşısına aldıktan sonra bunun hesabını çok kötü bir şekilde ondan sormak isteyecek. Fakat Gözde Songül'den akıllı çıkacak. Çünkü en son Halil kamera kayıtlarının olduğunu söyleyip o kişiyi tuzağına çekmek isteyecek ve en son U S B'yi odasına sakladıktan sonra teyzesinin oraya gelmesiyle deliye dönecek ve artık hainin teyzesi olduğunu düşünecek. Ve Halil Songül'ü yaka paça tutup hapishaneye gönderdikten sonra Songül her ne kadar Gözde hakkındaki bütün gerçekleri Halil'e anlatmak istese de Gözde tekrar Songül'ü susturmayı başaracak. Çünkü eğer kendisini söylerse bir daha o hapishaneden çıkamayacağını Songül'e bir kez daha anlatacak ve Songül de şimdilik sesini kesecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.